Arkadaşlar kimden izin alırız buraya geçmek için? Herkes arka tarafa haydi.
Al lan ver lan benim mavi lambayı.
10 milyon parası olan ben de 9 milyon para vardı. 9 milyona yatırmış olsaydım. Sattın mı? Şurada 1 milyon yapar işte.
Basmayın orayı.
Hadi delikanlı. Hadi.
Sen de önce biz gördük. Ben sesi duyup geldim. Aha telefonlar aynı. Olay. Durun. Şeyde
Sabaha kadar basar. Tamam abi. Şuraya çekelim. Nereye alalım? Bu motosiklet'i kime geldi belli
Aha geliyor. Gel.
Yahyalar Mahallesi, Bahar Sokak, Yahya.